I'm Betsy Bober Pallavi.
Adım Betty Bober Pallavi. Manhattan'daki yüz elli beş sokağın tamamını adım adım yürüdüm. Bu yaklaşık altı yılımı aldı ve bu sürede gezdiğim her yeri belgeledim.
Her sene milyonlarca turist New York'u ziyaret etmeye geliyor. Empire State Binası, Brooklyn Köprüsü, Times Meydanı ziyaretçilerin listesinin en başında gelen turistik aktiviteler arasında. Ama bir New Yorklu var ki burayı ziyaret edenlerin şu anda bulunduğum gibi New York'un birbirinden ilginç ara sokaklarını da gezmelerini ve bu sokakların üzerindeki küçük esnafların işlettiği dükkanlara ilgi göstermeleri için çok ilginç bir proje başlatmış. Gelin beraber Betsy Pallavi'nin hikayesini izleyelim.
Pallavi bu maceraya atılmadan önce on yıl kadar bir kitapçı işletmiş. Dükkanını kapattıktan sonra New York esnafının birbirinden ilginç hikayelerini toparlayacağı bir kitap yazmaya karar vermiş.
As I said, all the years that I was walking, I always had the book in the back of my mind.
Kitap yazmak daima aklımın bir köşesindeydi. Herkes de harika bir gezi kitabı olacağını düşündü. Ama benim niyetim o değildi. Ben her zaman küçük iş yeri sahipleriyle görüşüp onların hikayelerini anlatmak istedim.
Pallavi tanıştığı dükkan sahiplerinin çoğunun aile geleneklerini devam ettirenler olduğunu görmüş. Küçük bir grup ise daha önce Wall Street'te çalışıp para kazandıktan sonra esnaf olmayı seçmiş.
There was a language barrier for me because so many of the businesses up there um, with Spanish-speaking people.
Zaman zaman iletişim sorunlarım oldu çünkü bazı esnaf yalnızca İspanyolca konuşuyordu. Benim sağlık müdürlüğü ya da göçmenlik dairesinden geldiğimi sandılar. Benimle konuşurken endişeli olduklarını görebiliyordum. Güvenceli işlerini bırakıp hayallerinin peşinden gitmeyi tercih etmişler.
Pallavi yürümeye ve kitabını yenilemeye kararlı. Yeni kişilerle tanışmaktan ve yeni işletmeleri keşfetmekten büyük keyif alıyor.
Benim Manhattan'ı tamamlamam gerekiyor ama sürekli değişen bir yer. O yüzden Manhattan'ı hiçbir zaman bitiremeyeceğim.
Başka kentleri ziyaret etmesini isteyenler de olmuş tabii. Ancak o bir New Yorklu ve bu kentte daha yapması gereken çok iş olduğunu söylüyor. Aslı Pelit, Amerika'nın Sesi, New York.